Merhaba arkadaşlar. Şimdi size bir hikaye anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Eve zaman içinde, karpuz zaman içinde. Bir Fatma Nur'la Murat varmış. Gitmişler piknik yapmaya. Murat demiş ki gidelim. Murat demiş ki gidelim biraz parka. O demiş ki ben de annesi demiş ki hayır gitmeyelim. Şimdi piknik yapıyoruz Murat. Şimdi saat dokuzda gideceğiz artık ya. Şimdi evlerine gitmişler. Sonra yemeği hazırlamışlar. Yardım etmiş Fatma Nur. Sonra yemeklerini yemişler. Sonra yatmış. Sonra iyi geceler demiş babasına. Annesine iyi geceler demiş. İyi rahatlıklar demiş. Sonra yatmışlar. Sonra kalkmış kahvaltılar etmişler. Sonra annesi sofrayı kaldırmış Fatma Nur. Sonra onu Fatma Nur'u okula götürmüş. Sonra o, okul bitmiş. Sonra akşam parka gitmişler. Sonra eve gelmişler. Sonra eve gel, kardeşinin elini tutmuş. Merdivenlerden çıkmış. Sonra annesine yardım etmiş. So, so, ye, annesine yardım etmiş, yemeği yapmış. Sonra yemeği yemiş. Sonra annesine bulaşıkları yıkamış Fatma Nur. Sonra yatmışlar. Sonra. Ha?
Bitti.
Bitti. Bay bay arkadaşlar.